Bak buradan oraya bir şey getirmek istiyorum. Milli Muharip Uçağı. Şimdi arkadaşlar ben bugüne kadar Milli Muharip Uçak hakkında hiç konuşmadım. Bak gene konuşmayacağım. Sadece ben merak ettiğim bir şey soracağım. Çok merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz bu uçağı bir ana muharebe uçağı olsun diye tasarlıyoruz. Değil mi? İnşallah Allah nasip etsin. Ana muharebe uçağı olacak. Hatta çok isterim yani dış ülkelere ithal edelim, para kazanalım. NATO pazarında satalım. Amerika'nın müşterisine biz satalım. Çok isterim. Şimdi şunu merak ediyorum. Amerika tabii Vietnam Savaşı aldığı dersler neticesinde artık F-35A uçağına bir top koyuyor. Top hala var uçaklarda ve çok da olması da lazım bence. Ki bak ben şu cümleyi şunu bilerek söylüyorum. Çok uzun zamandır uçaklar birbirlerini füzelerle vuruyor. Topla vurulan uçak yok. Belki de bundan sonra hiç olmayacak. Topun modası geçti. Bak bunu bilerek konuşuyorum bunları. Ben hangi ne uçak vuruldu biliyorum. Hangi silahla vuruldu biliyorum. Top falan yok artık. İddialısı yok. O zaman Vietnam Savaşı'ndaki Amerikan askeri havacılarının hayal ettiği şey 50 sene sonra oldu.